Güvenlik kamerası görüntüleri hala burada. Yani o kampta neler yaşandığını kanıtlıyor. Bunu hemen yok etmeliyiz. Böylece yalanımıza dair hiçbir delil kalmaz.
O kızın sorumluluğu bize ait. Başına bir şey gelmesine izin veremeyiz.
Akşu neredesin? Neredesin?
Ne yapacağım şimdi?
Akşara!
Abhimanyu.
Korkmana gerek yok. Çünkü abimle sen evleneceksin.
Sen deli misin? Ateşe düşecektin. O gün de aynı şekilde ateşe atlamıştın. Seni zorla kurtardım. Korkudan ölmüştüm. Yapma bir daha.
Demek beni sen kurtardın öyle mi?
Başka kimin kurtardığını sanıyordun? Çünkü seni ne kadar...
Söyle hadi. Beni sevdiğini söyle. Söyle ne olur seviyorum de beni, sevdiğini söyle.
Seni seviyorum.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.